Aşağıdaki cümlelerde doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Allah'ın yarattığı bütün varlıkları gözümüzle göremeyebiliriz. Evet, doğru bir bilgi. Görülenler ve görülemeyenler alemi diye ikiye ayrılıyordu değil mi varlıklar? Allah'ın emirlerini yerine getirmek için nurdan yaratılan varlıklar cinlerdir. Yanlış bir bilgi. Nurdan yaratılan, Allah'ın emirlerini yerine getirmek için yaratılan varlıklar hangileriydi? Meleklerdi. Ahiretin aşamalarından olan yeniden dirilmeye be's da denir. Doğru bir bilgi. Hazreti Hacer'in Hazreti İbrahim için su aradığı zaman bulduğu suya Zemzem ismi verilmiştir. Evet, bu suya Zemzem ismi verilmiştir. Fakat Hazreti Hacer Hazreti İbrahim için değil, Hazreti İsmail için su arıyordu değil mi? O yüzden yanlış bir bilgi. Şeytan taşlama Safa ve Merve tepeleri arasında gerçekleştirilir. Yanlış. Safa ve Merve arasında gerçekleştirilen ibadete say deniliyordu. Şeytan taşlama ise Mina'da gerçekleştirilir. Aşağıda boş bırakılan yerleri uygun kelimeler ile doldurunuz. Kabe'nin etrafında bir kez dönmeye ne denilirdi? Şavt denilirdi. Kabirde bizleri sorgulayacak olan melek hangileriydi? Münker, Nekir. Amellerimizin tartılacağı hassas terazi neydi? Mizandı. Mizan adı verilir. Kabe'nin etrafında yedi kez dönmeye ise tavaf denir. Siyah taş anlamına gelen kelime ise Hacerül Esved'dir. Evet, Hacerül Esved. Yukarıda verilen melekler ve görevlerinden hangisi ya da hangileri yanlıştır? Hafaza melekleri koruyucu meleklerdir. Doğru. Kiramen katibin rahmet melekleri. Hayır, kiramen katibin neydi? Yazıcı meleklerdi. İsrafil doğa olaylarını düzenleyen melek. Hayır, İsrafil sura üflemekle görevli olan melekti değil mi? Peki doğa olaylarını düzenleyen melek hangisiydi? Mikail'di. Cebrail vahiy meleği. Bu da doğru bir bilgi. O zaman iki ve üç diyoruz. Cevabımız D seçeneği.
Gayb, akıl ve duyular yoluyla hakkında bilgi edinilemeyen varlık alanı olarak tanımlanır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi gayb alana örnek olamaz? Güneşin doğudan doğması. Bunu gözümüzle görebiliyoruz değil mi? Ve bunun açıklaması da var. O yüzden bu gayb alana örnek olamaz. Diğer şıklarımızı da inceleyelim. Meleklerin çok hızlı hareket etmesi gayb alanı örnektir. Şeytanın ateşten yaratılması gayb alanı örnektir. Cinlerin cinsiyetlerinin olması yine gayb alana örnektir. Aşağıda melek, verilen meleklerin özelliklerinden hangisi yanlıştır? Nurdan yaratılmışlardır. Doğru. Cinsiyetleri vardır. Hayır, meleklerin cinsiyetleri yoktur. Cinlerin cinsiyetleri vardır. Bazen insan şekline girebilirler. Doğru. Duyu organlarıyla algılanamazlar. Doğru. Cevabımız B. Nihayet sura üfürülecek. Bir de bakarsın ki onlar kabirlerinden kalkıp koşarak Rablerine giderler. İşte o zaman eyvah, eyvah bizi kabrimizden kim kaldırdı? Bu Rahman'ın vaat ettiğidir. Peygamberler gerçekten doğru söylemişler derler. Evet, kab- kabirlerinden kaldırılmışlar. O zaman bu nedir? Yeniden dirilmeyi bahsediyor bu ayet. Peki yeniden dirilmek hangi şıkta verilmiştir? Ba's. Yeniden dirilmenin bir diğer adı neydi? Ba's'ti. Peki berzah neydi? Kabir hayatıydı. Mizan, e, amellerimizin tartıldığı hassas teraziydi. Ölüm de artık bu hayattan ayrıldığımız vakitti. Yukarıda belirtilen hac uygulaması aşağıdakilerden hangisidir? Hacı adayları Arefe günü öğle ve ikindi namazını birleştirerek ve cemaatle Arafat'ta kılarlar. Evet, burada ikindi namazı beklenilmeden e, ikindi namazı öğle namazı vaktinde kılınır. Biz buna ne diyorduk? Cemi takdim diyorduk. Cevabımız A seçeneği. Hacda yapılıp umrede yapılmayan uygulamalar vardır. Bunları hacda aşk vardır cümlesiyle kodlayabiliriz. Neydi bu aşk? Arafat vakfesi, şeytan taşlama ve kurban kesme. Bunlar hacda yapılıyor fakat umrede yapılmıyor. Hac ibadetinde giyilen ihram elbisesi Allah katında hiçbir makam ve mevki ayrımının olmadığının da sembolüdür. Neden? Çünkü işte kıyafeti pahalı olan daha şık giyinirken durumu olmayan daha kötü giyinecek şekilde değil de hepsi tek bir kıyafetle ihram ile Allah'ın huzurundadır. Bu da hiçbir ayrımın olmadığının sembolüdür. Ahiretin aşamaları şu şekildedir.
Ölüm, kıyamet, yeniden diriliş, haşr, mahşer, hesap, mizan, cennet ve cehennem. Burada haşr neydi? İnsanların hep beraber toplanmasıydı. Mahşer ise insanların toplandıkları mekandı. Bunları birbirine karıştırmayalım. Hac ve umre ibadetini yapacak kişilerin Mekke çevresinde ihrama girmek zorunda oldukları sınırlara ne denilirdi? Mikat denilirdi. Bunu da unutmayalım. Hazreti İsa Allah tarafından gönderilmiş bir peygamberdir ve o Allah tarafından verilen bir mucize ile babasız olarak dünyaya gelmiştir.